Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizlerle pratik bir lezzet olan sufle tarifi paylaşmak istiyorum. Gelin dilerseniz bu güzel ve bol çikolatalı tarifi nasıl hazırlamışım videomda sizlerle paylaşayım. Gördüğünüz gibi malzemelerim: öncelikle bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı ve bir kahve fincanı sıvı yağımı tavamın içerisine alıyorum. Üzerine 100 gram kadar bitter çikolatamı ilave ediyorum. Tereyağım ve çikolatam eriyene dek orta ateşte karıştıracağım karışımımı. Ocağımız orta ateşte olması gerekiyor. Tereyağım ve çikolatam eriyinceye dek bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Çikolatam ve tereyağım eridikten sonra altını kapatacağım ve bu aşamadan sonra unumu içerisine ilave ediyorum. Toplamda 200 mililitrelik su bardağımla bir su bardağı un ilavesi yaptım ve karıştırarak sosu unla buluşturuyorum. Gördüğünüz gibi tam bir çikolata sosu kıvamı oldu ve topaklanmasın diye güzelce karıştırıp yumurtalarımı kırmaya geldi sıra. Toplamda 4 yumurta kullandım tarifim için. Gayet görüyorsunuz bu aşamaya kadar gayet kolay ve güzel bir tarif kanalımda sizleri bekliyor. Üzerine 3 yemek kaşığı kadar toz şekerimi de ilave edip köpük köpük krema kıvamına gelinceye dek karıştıracağım. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Tam istediğim kıvama geldi ve bu aşamadan sonra çikolatalı unlu sosumu yumurtama yediriyorum. Görüyorsunuz yapımı gayet kolay. Gerçekten lezzeti de bir o kadar güzel bir sufle tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Eğer ki sufle yapıp tutturamıyorsanız kesinlikle bu tarifi denemenizi sizlere öneriyorum. Gördüğünüz gibi çikolatalı sosumu da yumurtamın içerisine yedirip tekrardan çırpmaya devam ediyorum.
Görüyorsunuz, güzel bir kıvam oluştu. Bu aşamadan sonra kaplarıma böleceğim. Kaselerimi her birini bir fırça yardımıyla sıvı yağ her bir tarafına sürüyorum ve 250 dereceli fırında yaklaşık 7 dakika kadar kalacak tatlım. Bu aşamada fırınımı ısıtmaya bıraktım ve fırınım ısınıyor. Ben bu arada gördüğünüz gibi tatlı hamurumu kaselere bölüyorum. Sizlerin de evinizde kolaylıkla yapabileceğiniz bir sufle tarifi hazırladım ve umarım sizler de beğenip sevdiklerinize hazırlayıp gerçekten çok lezzetli, bir o kadar güzel bir tarif oldu. Bütün kaselerimi eşit bir şekilde bölüyorum. Sufle hamurumu ve 250 derecelik fırında 7 dakika kadar, önceden ısıttığım fırında 7 dakika kadar pişirip çıkartacağım. 7 dakika kadar fırında beklettiğim suflelerim üzerine pudra şekeri döküp servise sunacağım. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Sizlere içerisinde göstermek istiyorum. Bakın, içi bol çikolatalı, dışı da kek kıvamında güzel bir tarif kanalımda sizleri bekliyor.